Herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü örgü anlatımımda bu iki renkten oluşan tek parça örgüden iki şişte kolay bir patik modeli yapacağız. Bunun için gerekli malzemelerim iki renk patiklik ipim ve 3 mm şişlerim var. Öncelikle bu turuncu rengimle başlıyorum. Pembe rengimle. İpimi boynuma takarak örüyorum. Sizler nasıl örüyorsanız o şekilde başlayabilirsiniz. Tek şiş üzerine ilmek atıyorum ve ilmekleri tek tek sayıyorum. Şöyle 36, 37 ve 38 ayak numaraları için 22 ilmek yeterlidir. Daha büyük küçük ayak numaraları için 2 ilmek eksik fazla yapabilirsiniz. Şöyle 22 ilmek atalım. Sayalım birlikte 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22. Burası örgümün arka yüzü. Başlangıç ipim burada. İlk ilmeği her zaman örmeden diğer şişimi alıyorum. Bir sonraki ilmekleri ters olarak örelim. Son bir ilmek kalana kadar devam edelim. Son ilmeğime geldim. Onu düz örüyorum. Son ilmekleri her zaman düz örüyorum. Burası örgümün arka yüzü. Şimdi örgümün ön yüzüne geçtim. Şöyle. Yine ilk ilmeği örmeden alıyorum. Son ilmeğe geldiğimde onu düz öreceğim ki kenarlar daha düzgün ortaya çıkıyor. Ortadaki ilmekleri ters örüyorum. İlmekleri örgünün arka yüzünde ve ön yüzünde ters örüyorum. Ve haroşa örgüyü ben bu şekilde oluşturuyorum. Şu şekilde bakın. Bir diş haroşa sırası oluşturdum. Böyle ilmekleri örgünün arka yüzünde ve ön yüzünde ters olarak örelim. Ve toplamda 30 diş haroşa sırası oluşturalım. 30. sırayı örerken örgünün ön yüzünden bitirip arka yüzüne farklı bir renge geçiş yapacağız. Evet, sıralarımı tamamladım ben, bakın şöyle bir sayalım. Örgümün ön yüzündeyim. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30. 30. sırayı örgünün ön yüzünden ördükten sonra arka yüze geçiyorum. Arka yüzde sarı rengimi alıyorum. Artık modelimizi kuracağız. Şöyle ipimi bağladım. Örgümün arka yüzündeyim. Renk geçişi yapıyorum. Böyle renk geçişlerinde ilk ilmeği ters olarak örüyorum. Diğerlerini de örüyorum. Böyle 5 ilmek kalana kadar öreceğiz. Şöyle.
Evet, bakın böyle 5 tane ilmeğim kaldı. Burada 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 17. 17 tanesini ördüm. Şimdi geriye döneceğim. Geriye dönerken şurada bir delikli açıklık kısım olmasın diye bunu örmeden alıyorum bu şekilde bakın. Örmeden aldım. Sonrasında şöyle örgümü çevirdim. Çevirdikten sonra bu örmeden aldığımı yine örmeden aldım. Diğerlerini örüyorum. Bu işlemi geçiş esnasında yani delikli bir kısım oluşmasın diye yaptım. Şimdi örüyorum bakın. Böyle sıra sonuna kadar örüyoruz. Sıranın sonuna kadar ördüm. Şimdi örgümün arka yüzüne geçtim. Devam ediyorum. İlmekleri yine ters olarak örüyorum. Bu sefer 4 ilmek kalana kadar öreceğiz. Sarı ilmeklerin hepsini ördüm. Şimdi buradan bir ilmek daha ördüm. 4 ilmeğim kaldı. 4 ilmek kaldıktan sonra buradan bir ilmeği örmeden alıp örgümü çeviriyorum ve döndüm. Bunu yine örmeden bu şişime geçirdim. Geri kalan sarı renkli ilmekleri örüyorum. Sıra sonuna kadar örmeye devam edelim. Böyle iki sıra sarı rengimizi ördük, ilmekleri başa kadar örmeden. Şimdi örgümü çevirdim. Şimdi diğer rengime geçiyorum. Örgümün arka yüzündeyim. İlmeklerin tamamını örelim. Sıranın sonuna kadar gidelim. Örgümün bakın ön yüzüne geldim. Tüm ilmekleri ördüm. Şimdi yine tekrardan sıra sonuna kadar tüm ilmekleri örelim. Sırayı tamamlayalım. Bakın böyle bir diş haroşa sırası ördüm. Şimdi örgümün arka yüzüne geçiyorum ve sarı rengimi alıyorum. Yine 5 tane ilmek kalana kadar örmeye devam edelim. Burada 5 ilmek kaldı. 5 ilmek kala buradan bir ilmeği de örmeden alıp şöyle örgümü çeviriyorum.
Yine bu örmeden aldığımı örmeden alıp diğer ilmekleri örüyorum. Sarı rengimizle örerken ilmekleri başa kadar örmüyoruz. Bu şekilde sırayı tamamlayalım. Şimdi örgümün arka yüzüne geçiyorum. Aynı işlemi tekrar ediyoruz. Fakat iki defa birlikte örmek istedim sizlerle video içinde. Şimdi yine örgünün arka yüzündeyim. Ve arka yüzünde şöyle bu ilmeği de ördüm. Bu sefer bu pembe renkli ilmeği örüyorum. 4 ilmek kala döneceğim. 4 ilmeğim kaldı, geriye dönüyorum. Dönmeden buradan bir ilmeği örmeden alıp şöyle çevirdim. Onu da örmeden aldım. Sarı renkli ilmekleri örüyorum. Böyle sıra sonuna kadar örelim. Bu şekilde bakın modeli iki defa birlikte yaptık. Aynı şekilde örmeye devam edeceğiz. Bundan sonra şimdi bir diş haroşa sırası pembe rengimle öreceğim. Sonra sarı rengime geçeceğim. Şu sarı renkli sıralar 8 adet olana kadar bu şekilde örmeye devam edelim. Evet, bakın bu şekilde sıralarımı tamamladım ben. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 defa sarı rengimle sıraları ördüm. Şöyle patiğimde de göstermek istiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 defa ördüm. Sonrasında buradaki haroşa sıralarını öreceğiz. Burada yine bir diş haroşa sırasını örmüştüm. Hepsini toplam 29 diş haroşa sırası örelim. 30. sırayı birlikte örerek hem ilmekleri keserek örgümüzü bitirelim. Artık sarı rengimi de burada kesiyorum. Şöyle. Artık sarı rengimizde işimiz yok. Şöyle diğer rengimizde devam edeceğiz. Evet, bakın bu şekilde bu sıralarımı da tamamladım. Görüntüsü bu şekilde olacak. 29 diş haroşa sırası ördüm. 30. sırayı şimdi birlikte öreceğiz. İlmeklerimizi kapatacağız. Örgümüzün ön yüzündeyiz. 2 ilmeğin ikisini birlikte ters ördüm. Kalan ilmeği diğer şişe aldım. 2 ilmeği birlikte ters ördüm. Kalan ilmeği diğer şişe aldım. 2 ilmeği birlikte ters ördüm. Kalan ilmeği diğer şişe aldım. Böyle 2 2 birlikte örelim. Son bir ilmek kalana kadar devam edelim. Son bir ilmeğim kaldı. Onu da şöyle bir defa ters örerek ipimi şöyle kesiyorum. Bu şekilde örgümü tamamlamış oldum. Evet, şimdi şu kenardan ilmek alacağız. Dilerseniz böyle iki şişte de devam edebilirsiniz. Dilerseniz böyle misinalı şişte kullanabilirsiniz. Burada ilmek sayısı fazla olduğu için ben böyle bir şiş kullandım. Şu kenardan ilmek alacağız. Bakın şöyle Tek ilmekleri alıyorum şöyle kenarda sıra başlarındaki şöyle şu şekilde topluyorum ben. Şöyle kenarda bakın. Her sıra başında böyle bir ilmek var. Dilerseniz tığla örerek de alabilirsiniz. Bu şekilde de alabilirsiniz. Böyle devam edelim. Böyle ilmekleri aldım bakın bu şekilde. Şimdi şöyle arka yüzünden ipimi şöyle bir ilmek atıyorum. Bu ilmekle buradan ilk ilmeği birlikte örüyorum. Ve ipimi de buraya bağlamış oldum. Yine ilmekleri ters olarak örüyorum. Örgünün arka yüzündeyim. Böyle örerek devam edelim. Örgümün ön yüzüne geçtim. Yine örgünün ön yüzünde de ilmekleri tek tek ters olarak örmeye devam ediyorum. Burada bir diş haroşa sırası oluşturacağız. Şimdi ilmekleri örgünün ön yüzünde ve arka yüzünde ters olarak örelim. Bir diş haroşa sırası oluşturup örgünün ön yüzüne gelelim. Bakın bir diş haroşa sırasını ördüm. Şimdi örgümün ön yüzündeyim. 25 tane ilmeğimi örerek şişimi alıyorum. Böyle 25 tane ilmeği örerek şişimizi alalım. Evet, şimdi 25 tane ilmeği tek tek ördüm. Sonrasında 2 2 ters örüyorum. Böyle ilmekleri 2 2 ters örelim. İlmeklerimizi eksiltiyoruz. Şöyle 2 2 ters olarak örelim. 25 ilmek kalana kadar böyle 2 2 örelim. Bu şekilde ikisini birlikte ters örüyorum. Şu tarafta 25 ilmek kalana kadar böyle örelim. Şimdi sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26 ilmek kaldı. Tekrar ikisini birlikte örelim. Burada 25 değil 24 ilmek kalmış oldu. Onları da tek tek örelim. Böyle sıra sonuna kadar tek tek örelim. Örgümün arka yüzüne geçtim. Burada ilmekleri tamamını tek tek ters olarak örelim ve örgümüzün ön yüzüne geçelim. Şimdi örgümün ön yüzüne geldim. İlmeklerimi saydığımda toplam 58 tane ilmeğim var. 58 ilmekle artık burada örgümüzü kapatacağız.
Bunu nasıl yapıyoruz? Yine aynı şekilde ilmekleri ikisini birlikte ters olarak örüyorum. İlmeği bu şişe alıyorum. İki ilmeği birlikte ters örüyorum. Kalan ilmeği bu şişime alıyorum. Böyle 2 2 birlikte ters olarak örelim. Ve sırayı bu şekilde tamamlayalım. Son bir ilmeğim kaldı. İpimi şöyle uzunca kestim. Şöyle şişimle çekiyorum bakın. Böyle çektim. Örgümü tamamlamış oldum. Şöyle. Şimdi bunu ikiye katlayıp dikeceğiz. Evet, şimdi iğnemi, ipimi geçirdim. Dikmeye başlıyoruz. Şöyle iç taraflardan ilmeklerin tek kanatlarına dikiyorum. Şöyle. Bu şekilde dikerek devam edelim. Bu tarafa gelince yine aynı şekilde şöyle bakın. Böyle dikerek buraya kadar gelelim. Evet, bakın bu şekilde diktim, tamamladım ve manken ayağımı da giydirdim. Ayakta çok güzel duruyor. Böyle babet formunda kalıp gibi ayağa oturan bir patik modeli oldu. Böyle ben bakın puf çiçekle süslemiştim. Sizler de bu şekilde süsleyebilirsiniz. Dilerseniz böyle sade de kullanabilirsiniz. Dilerseniz şu kısmına fiyonk da yapabilirsiniz. Hem kurdaleden hem de ipten de yapabilirsiniz. Puf çiçek yapmak isterseniz Gülümseten Marifetler puf çiçek yapımı diye yazarsanız kanalımda videolu detaylı anlatımı mevcut bu şekilde. Puf çiçeği ördüm ve diktim. Umarım sizler için faydalı olmuştur. İnşallah severek ve beğenerek örersiniz. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalıma abone olarak desteklerinizi bekliyorum. Beni ilk defa bu videomda tanıyanlar kanalıma abone olarak örgü ve videolarımı takip etmeye başlayabilirsiniz. Hoşça kalın.